Brownie'imle başlıyorum. Çünkü ilk başta onu pişirmem lazım. iki yüz gram yağ kullandım. Yağ erirken içine şekeri koyacağım. yüz elli gram şekerimi de koydum. iki yüz gram çikolatamı attım. Altını iyice kıstım. Bu artık kendi sıcaklığıyla güzelce eriyecek. Cheesecake kalıbımı aldım. Bunun altı yapışmasın diye ben ekstradan bir yağlı kağıt koymak istiyorum. Evet, yağlı kağıdımızı koyduk. Şöyle bir parça araya böyle bir yüzey oluştursun diye yağ süreceğim. Ateşten aldım. Ununu şöyle bir yedireceğim. Unu yedirdim. Ben cevizi çok seviyorum brownie'de. Brownie neredeyse hazır. Onun içine tek eklemem gereken yumurtası. Güzel karıştırdık bunu da. Bunu da boşalttık. Harika. Şimdi bunu güzelce yağladığım ve yağlı kağıt serdiğim cheesecake kalıbına döküyorum. Bunu güzelce döktüm. Şimdi bunu yüz seksen derece ısıttığım fırında on beş dakika boyunca pişireceğim. En son birkaç kere vurup içinde eğer kabarcık kaldıysa onları alıyorum. Çünkü düz bir yüzey olmasını istiyorum ve fırınıma atıyorum. Cheesecake'in malzemeleri de çok basit. üç tane yumurta. Şimdi iki yüz gram şeker boşalttım içine. Ben burada elimde limon olduğu için, portakal olduğu için ve lime olduğu için misket limonu. Üçünün birden kabuğunu bu şekerlerle beraber yumurtanın içinde çırpmak istiyorum ki o kabuğun içindeki o lezzetler hepsi birbirine karışsın. Ve hiç pişmesini beklemeden bu hali hazırda güzel bir karışım olsun. Biberiyenin de vanilyayla inanılmaz benzer bir rayiası var. Tabii ki aynı değil. Ama ikisi birbirine çok yakışıyor. Siz isterseniz bunu vanilyayla da yapabilirsiniz. Minik minik doğradım bunları. Şimdi bunu mikserle çırpacağım. Köpürteceğim iyice. Bu unu katıyorum. Bir kaşığa yakın veya bir buçuk kaşığa yakın yemek kaşığı un katacağım burada. Peynir koyduktan sonra önemli olan çok da artık fazla çırpıcıyla bunu çırpmamanız. Bu yumurtayla şekeri Beraber karıştırdığımızda bunlar çok güzel kabardı. Şu anda buradan sonra eğer çırpmaya devam edersek o hapsettiğimiz havayı kaçırmış oluruz. Bu artık brownie pişene kadar bir parça dolapta beklesin, bir parça kendini tutsun istiyorum. Ondan sonra brownie'nin üstüne dökeceğim. Hazırladığım brownie ve üstünde cheesecake şu anda fırında pişti. Ondan sonra ben onun altını kapattım ve oda sıcaklığına gelene kadar o fırında kaldı. Ama hala bitmedi. Şimdi bunu fırından alacağım. Bir üç dört saat bekletmek istiyorum dolapta. Çünkü kestiğimde bunu dilimlediğimde mükemmel bir dilim olsun istiyorum. Çikolatayı erittim güzelce. Şöyle biraz çikolatamızı da dökelim. Acı biberleri çok güzel ince ince doğrayıp dolaba koymuştum. Dolaba koyduğum zaman onlar kıvrıldı. Böyle harika kıvrımlar yaptı.